Altıncı söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştara minel mu'minine enfusehum ve emma lehum cenne. Allah müminlerden canlarını ve mallarını karşılığında cenneti onlara vermek suretiyle satın almıştır. Tövbe suresi 111. ayet. Nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret ve ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciyi dinle. Bir zaman bir padişah rayiyetinden iki adama her birisine emaneten birer çiftlik verir ki içinde fabrika, makine, at, silah gibi her şey var. Fakat fırtınalı bir muharebe zamanı olduğundan hiçbir şey kararında kalmaz. Ya mahvolur veya tebeddül eder, değişir gider. Padişah o iki nefere kemal merhametinden bir yaver eklemini gönderdi. Gayet merhametkar bir ferman ile onlara diyordu. Elinizde olan emanetimi bana satınız. Ta sizin için muhafaza edeyim. Beyhude zahi olmasın. Hem muharebe bittikten sonra size daha güzel bir surette iade edeceğim. Hem güya o emanet malınızdır. Pek büyük bir fiyat size vereceğim. Hem o makine ve fabrikadaki aletler benim namımla ve benim tezgahımda işlettirilecek. Hem fiyatı hem ücretleri birden bine yükselecek. Bütün o karı size vereceğim. Hem de siz aciz ve fakirsiniz. O koca işlerin mas masraflarını tedarik edemezsiniz. Bütün masarifatı ve lavazımatı ben de ederim. Bütün validatı ve menfaati size vereceğim. Hem de terhisat zamanına kadar elinizde bırakacağım. İşte beş mertebe kar içinde kar. Eğer bana satmazsanız zaten görüyorsunuz ki hiç kimse elindekini muhafaza edemiyor. Herkes gibi elinizden çıkacaktır. Hem beyhude gidecek hem o yüksek fiyattan mahrum kalacaksınız. Hem o nazik kıymetli aletler, mizanlar istimal edilecek şahane madenler ve işler bulmadığından bütün bütün kıymetten düşecekler. Hem idare ve muhafaza zahmeti ve külfeti başınıza kalacak. Hem emanette hıyanet cezasını göreceksiniz. İşte beş derece hasaret içinde hasaret. Hem de bana satmak ise bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Adi bir esir ve başı bozağa bedel, ali bir padişahın has, serbest bir yaveri askeri olursunuz. Onlar şu iltifatı ve fermanı dinledikten sonra o iki adamdan aklı başında olan dedi. Baş üstüne ben maal satarım. Hem bin teşekkür ederim.'' Diğeri mağrur, nefsi firavunlaşmış, hodbin, ayyaş, güya ebedi o çiftlikte kalacak gibi dünya zelzelelerinden, dağ dağlarından haberi yok dedi. Yok padişah kimdir? Ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam. Biraz zaman sonra birinci adam öyle bir mertebeye çıktı ki herkes haline gıpta ederdi. Padişahın lütfuna mazhar olmuş, has sarayında saadetle yaşıyor. Diğeri öyle bir hale giriftar olmuş ki hem herkes onu açıyor hem de müstahak diyor. Çünkü hatasının neticesi olarak hem saadeti ve mülkü gitmiş hem ceza ve azap çekiyor. İşte ey nefsi pür heves şu misalin dürbünü ile hakikatin yüzüne bak. Ama o padişah ise ezel ve ebed sultanı olan Rabbin halıkındır. Ve o çiftlikler, makineler, aletler, mizanlar ise senin daire hayatın içindeki mamelekin ve o mamelekin içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki göz ve dil, akıl ve hayal gibi zahiri ve batini hisselerindir. Ve o yaver ekrem ise Resul-i Kerim'dir. Ve o ferman-ı ahkem ise kuran Hakim'dir ki bahsinde bulunduğumuz ticaret azimeyi şu ayetle ilan ediyor.'' İnna Allaha eştirâ minel müminîne enfusevum ve mâluhum biennelhumul cennet. Allah müminlerden canlarını ve mallarını karşılığında cenneti onlara vermek suretiyle satın almıştır. Tövbe suresi 111. ayet. Ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzülür ki durmuyor, dönüyor, bozuluyor ve her insanın aklına şu fikri veriyor. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak Acaba bakiye tebdil edip ipka etmek çaresi yok mu? Deyip düşünürken birden semavi sadayi Kur'an işitiliyor. Der evet var. Hem de beş mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? El cevap. Emaneti sahibi hakikisine satmak. İşte o satışta beş derece kar içinde kar var. Birinci kar. Fani mal beka bulur. Çünkü kayyumu baki olan zat zülcelale verilen ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail bakiye inkılap eder. Baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür. Fakat alemi bekada saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler. Ve alemi berzahta ziyadar, munis birer, birer manzara olurlar. İkinci kar, cennet gibi bir fiyat veriliyor. Üçüncü ker, Her aza ve hasselerin kıymeti birden bine çıkar. Mesela akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a kasatmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan öyle meşhum ve muziç ve muacciz bir alet olur ki geçmiş zamanın alam hazinesini ve gelecek zamanın ehvali muhavifanesini senin bu bir çare başına yükletecek. Yümünsüz ve muzur bir alet derekesine iner. İşte bunun içindir ki fasık adam aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için galiben ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Eğer malik hakikisine satılsa ve onun hesabına çalıştırsan akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki şu aynatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar. Ve bununla sahibini saadet-i ebediyeye eden bir mürşid-i Rabbani derecesine çıkar.'' Mesela göz bir hassedir ki ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan geçici devamsız bazı güzellikleri, manzaraları seyir ile şehvet ve hevesin efsaniyeye bir kavvat derekesinde bir hizmetkar olur. Eğer gözü gözün sani basirine satsan ve onun hesabına ve izni dairesinde çalıştırsan o zaman şu göz şu kitabı kebir kainatın bir mütalacısı ve şu alemdeki mucizatı sanatı Rabbaniye'nin bir seyircisi ve şu küre arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derekesine çıkar. Mesela dildeki kuvve-i zaikayı fatır hakime Fatır hakimine satmazsan belki nefis, nefis, hesabına, mide hesabına, mide namına çalıştırsan o vakit midenin tablasına ve fabrikasına bir kapıcı derekesine iner, sükut eder. Eğer Rezzak-ı Kerim'e satsan o zaman dildeki kuvve-i rahmet ilahiye, hazinelerinin bir nazır mahiri ve kudret-i samadaniye matbahlarının bir müfettiş işi şakiri rütbesine çıkar. İşte ey akıl dikkat et. Meşhum bir alet nerede? Kainat anahtarı nerede? Ey göz güzel bak. Adi bir kavvat nerede? Kütüphane ilahinin müfennin bir nazırı nerede? Ve ey dil iyi tat. Bir tavla kapıcısı ve bir fabrika yasakçısı nerede? Hazine-i Hassay Rahmet nazırı nerede? Ve daha bunlar gibi başka aletleri ve azaları kıyas etsen anlarsın ki hakikaten mü'min cennete layık ve kafir cehenneme muvafık bir mahiyet kesmeder. Ve onların her biri öyle bir kıymet almalarının sebebi mü'min imanıyla halıkının emanetini onun namına ve izin dairesinde istimal etmesidir. Ve kafir ihanet edip nefse emmare hesabına çalıştırmasıdır. Dördüncü ker İnsan zayıftır, belaları çok, fakirdir, ihtiyacı pek ziyade, acizdir, hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa vicdanı daim azap içinde kalır. Semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu bağır. Ya sarhoş veya canavar eder. Beşinci kar. Bütün o aza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve o yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. İşte bu beş mertebe karlı ticareti yapmazsan şu karlardan mahrumiyetten başka beş derece hasaret içinde hasarete düşeceksin. Birinci hasaret o kadar sevdiğin mal ve evlat ve perestiş ettiğin nefis ve heva ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak. Senin elinden çıkacaklar. Fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. İkinci asaret, emanetle hıyanet cezasını çekeceksin. Çünkü en kıymetli aletleri en kıymetsiz şeylerde sarf edip nefsine zulmettin. Üçüncü Hasaret bütün o kıymetli cihazat insaniyeyi hayvanlıktan çok aşağı bir derekeye düşürüp hikmet ilahiyeye iftira ve zulmettin. Dördüncü Hasaret Aciz ve fakrın ile beraber o pek ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak sillesi altında daim vaveyla edeceksin. 5. Hasaret Hayat-ı ebediyeye, esasatını ve saadet-i uhreviye levazımatını tedarik etmek için verilen akıl, kalp, göz ve dil gibi güzel hediyeyi i rahmaniyeyi cehennem kapılarını sana açacak çirkin bir surete çevirmektir. Şimdi satmaya bakacağız. Acaba o kadar ağır bir şey midir ki çokları satmaktan kaçıyorlar? Yok kat'a ve asla hiç öyle ağırlığı yoktur. Zira helal dairesi geniştir. Keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç düzum yoktur. feraiz ilahiye ise hafiftir azdır. Allah'a abd vasker asker olmak öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilmez. Vazife ise yalnız bir asker gibi Allah namına işlemeli, başlamalı ve Allah hesabıyla vermeli ve, ve almalı ve izni ve kanunu dairesinde hareket etmeli, sukûnet bulmalı. Kusur etse istiğfar etmeli. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, Emanet, emanetini kabz etme zamanına kadar bizi emanette emin kıl, amin demeli ve ona yalvarmalı.